yirminci soru. Bu parça içerik özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki eserlerin hangisiyle ortak özellik gösterir? <clears throat> Akşamın ilerleyen saatlerinde Makedonya topraklarında Üsküp'e doğru yol alıyoruz. Önce e, Kumanova ve nihayet Üsküp. Yahya Kemal'in yurdu Üsküp. Bugün yaklaşık yedi yüz bin nüfusu var Üsküp'ün. E, bunun yaklaşık yüz bini ise Çingene. Sevgili Kadir'in rehberliğinde gecenin karanlığında Üsküp sokaklarında Kapistek Oteli arıyor ve sonunda buluyoruz. Üsküp'teki bu en güzel cumartesi sabahına e, güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Dışarı çıktığımızda ilk ziyaret yerimizin Üsküp Kalesi ve onun hemen e, altında şehre hakim bir tepede bin dört yüz doksan iki yılında kurulmuş bulunan Mustafa Paşa Camii olacağını söylüyor rehberimiz. Gençler, bu arkadaş gidip gördüğü bir yeri anlatıyor bize. Bir kişinin gidip gördüğü yerleri anlattığı eserlere ben gezi gezi yazısı ismini veriyorum. Doğru mu? Eski dilde eski dilde değil de e, divan edebiyatında şehrengiz ismini alıyor. Peki. Bakalım aşağıdakilerden hangisi gezi yazısı? Ee, hangisinde? Aynen aşağıda gezi yazısı olanı istiyor bizden. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Gençler, Boğaziçi yalıları, şunu şöyle çekeyim. Boğaziçi yalıları Abdülhak e, Şinasi Hisar'a aittir. Ve hangi türde yazılmıştır? Gençler, deneme ya da anı diyebilirsiniz. Şuraya sığmaz diye korkuyorum aslında. Deneme anı türünde yazılmıştır. Boğaziçi Yalı. Saray, Saray ve Ötesi Halit e, Ziya'ya aittir. Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Bu anıdır gençler. Anı türünde yazılmıştır. Gurbet Hikayeleri Refik Halit, şöyle yapayım. Refik Halit Karay'a aittir. Refik Halit Karay gençler Atatürk'le ters düşen bir insan. Bu yüzden Atatürk tarafından sürgüne gönderiliyor. Atatürk tarafından sürgüne gönderilen Refik Halit'imiz Anadolu'da yaşadıklarını gurbet hikayeleri adı altında anılaştırıyor. Bu da bir anı eseridir. Balıkesir muhaseb muhasebecisi e, Reşat Nuri'ye ait bir eserdir gençler. Bu tiyatro eseridir. Tamam mı? Diğerleriyle hiçbir alakası yok yani. Göz ucuyla Avrupa e, Yusuf Ziya Ortaç'a aittir. Yusuf Ziya Ortaç'a ait olan bu eser ise gezi yazısıdır gençler. Benim aradığım da gezi yazısı hangisiydi? Ee, bu yüzden cevap ne olmuş oldu? Edirne olmuş oldu. Haberiniz olsun.